Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kocaman bir restoranın önüne geldik. Aa, restoran ne kadar güzel. Baksanıza şuna arkadaşlar. Çok güzel bir restoran burası ya. Harika gerçekten. Hemen içeri girelim. Ve ne yapalım? Aşçı mı olalım, garson mu olalım yoksa müşteri mi olalım? <laughs> Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenenler için çok daha fazla bu tarz videolar gelecek. Şimdi içeri girelim. Kapat kapat kapat. <laughs> Aha, demek buradasın. Seni seni seni. Acaba nereye saklandın? Seni bulacağım. <laughs> Demek arka taraflardasın he? Acaba garson musun yoksa müşteri mi? <laughs> Her türlü seni yakalayacağım. Granny'den kimse kaçamaz. Granny herkesi yakalar. Nerelerdesin? Sesini duyabiliyorum. Neredesin? Aa, bir ses mi duydum ben ya? Bir ses duydum galiba arkadaşlar. Bilmiyorum, ilginç bir ses. Ya bu kapı niye açın? Aa, kapı bu değilmiş. <laughs> Bu da değilmiş. İşte kapı buymuş arkadaşlar. Aa, oyun onu da yanlış tuttum. Ha, şöyle açayım. Ha, açtım. Merhaba. Aa, burası bir sınıfmış galiba. Burada ders mi çalışıyordu acaba insanlar? Vay, çok güzel bir çocukların olduğu bir sınıf. Ve herkes çizim yapıyor, ders çalışıyor arkadaşlar. Bu da nedir? Aa, ya bir sesler duyuyorum ama siz de duyuyor musunuz bilmiyorum. Acaba ne var burada? Ve restoran ilginç bir şekilde bomboş. Acaba burası terk edilmiş mi? İnanamıyorum. Belki de burası terk edilmiştir. Şöyle kapayım kapıyı da rüzgar çarptırmasın kapıyı. Hmm. <laughs> Evet evet arkadaşlar, kapıların sesini duyuyorum. Neredesin bakalım? Çabuk çık ortaya. Şu an ben neredeyim? Aa, arka bahçedeyim. Evet, arka bahçedeyim. Şimdi ön tarafa doğru giriyorum. Demek restoranın içi burası. Ç- Çalışanlar burada çalışıyor. İşte gördüğüm içecekler, yiyecekler, her şey var. <laughs> Biraz yesem fena olmaz. Ah, tuvalete bakayım. Belki de tuvalette saklanmıştır. Hmm, bakayım. Ellerimi de biraz yıkayayım, temiz olayım. <laughs> Acaba tuvalet dolu mu? Ya restoran bomboş, ne dolu olması? Bakayım şöyle, temizlikler güzel yapıldı mı? Aa, işte harika, temizlikler süper yapılmış. Ya bu kapı az önce kapı mı çarptı? Neyse, rüzgardandır arkadaşlar. Hmm, menüye bakayım. Acaba menüdekilerin her şeyi hepsi var mı menüdekiler? Bakalım. Aa, çok güzel. Ayın çalışanları da duvara asılmış. <laughs> Bir sürü çalışan varmış. Bakın hepsini görebiliriz. Şöyle bakalım etrafta masalar temiz mi arkadaşlar? Yani benim masalarımızın temiz olması lazım. Gerçekten çok temiz olmalı ki insanlar, müşteriler şikayet etmesin. He. Aa, bu da müdür galiba arkadaşlar, takım elbiseliymiş. <laughs> Şimdi yan masalara bakalım. Ya her taraf bomboş ya. Hiç çöp bile yok. İnanamıyorum. Burası nasıl terk edilir? Hmm, gerçekten burası nasıl terk edilir? Hmm, bakayım şöyle. Acaba bu sınıfta mısın? Saklandığın yerden çabuk çıkmanı istiyorum. Şöyle sessiz olayım da onu bir anda korkuturum. <laughs> Çok zekiyim, çok. Bakalım neredesin? Aa, kur şurada bir arka bahçe varmış. Kapıyı kapatayım da geldiğimi anlamazsın. Onu bir anda korkutacağım. <laughs> Şimdi arka bahçeye gidelim. Neler varmış burada? Kocaman masalar. Harika bir yer burası. İlginç. Çok güzel bir yermiş arkadaşlar. Ama ben onu hemen yakalamam lazım. Hemen yemek istiyorum. Yemek, yemek, yemek nerede ya? Yemeği bir saattir göremiyorum. Yemek nerede? Şöyle biraz etrafı gezeyim. Aa, şu kapı açık. Kesin burada, kesin. Biraz salıncakla sallanayım da önce bir eğleneyim ya. <laughs> Şöyle bir ileri, bir geri. Bir ileri, bir geri. Çok güzel oldu. Aa, kaydırak da varmış. Hadi ya, yemeğim nerede kaldı? Hmm, yemeğimi istiyorum ben. Yemeğim neredesin? Yemek, yemek. Hayda, bir sesler duyuyorum arkadaşlar, korkuyorum galiba. Acaba başka bir şey, birileri daha mı var burada? İnanamıyorum ya. Belki de vardır. Ama neyse, belki müşteri gelmiştir. Ve müşteriye yemek hazırlamamız gerekebilir. O zaman hemen tezgahın arkasına geçeceğim arkadaşlar. Aa, önce şuna bakayım. Aa, burada bir park varmış. Evet, çok güzel. Baksanıza, salıncağa bakın. Woohoo! Çok güzel sallanıyoruz ya. Bir ileri bir geri. Harikaymış gerçekten bu. Ama beni sallayacak kimse yok. Olamaz ya, olamaz. Beni neden kimse sallamıyor? Hadi beni sallasın biri. Of, burada da yalnızlık çok zormuş arkadaşlar. Bir ileri bir geri. Bakın nasıl sallanıyorum. <laughs> Çok güzel. Şimdi başka neler yapsam neler yapsam. Şöyle bir de buradan sallanayım arkadaşlar. Şöyle bunu ben kendim sallayayım. Şöyle. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Harika eğleniyorum gerçekten. Şöyle hop ittim. Çok güzel. Şöyle bir daha üstüne çıkayım. Vay, şu an çok hızlı sallanıyorum. Woohoo! Biri beni kurtarsın. Çok hızlıyım. Şimdi kaydırak zamanı. Kaydıraktan kayalım şöyle, çık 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 çık. O, hazır mıyız? Woohoo! Çok iyiydi. Harikaydı. Şimdi bir de arka taraftan çıkalım. Bakın burada merdivenler var. Merdivenlerden çıkıyoruz. Parkta olduğu gibi. Ve hazır mıyız? Hop. Evet arkadaşlar, kaydık ve harika bir oyundu. Gerçekten süper bir oyundu. Ben burayı çok sevdim. Bakalım etrafta birileri var mı? Araba da yok hiç arkadaşlar. Arabasıyla gelen de olmamış. Aa, bu da nedir böyle, hareket ediyor mu bu? Yok, kütük düşmüş arkadaşlar. Hmm, bakalım. Hala bakın salıncak hala sallanıyor. Evet, şurada hala sallanıyor. Masalara bakalım. Masalar tertemiz. Galiba ben bu işletmeci, yani ben burada çok güzel işletirim bu dükkanı yani. Harika bir sürü müşteri gelir. Herhalde öncekiler pek iyi işletememiş arkadaşlar. Şimdi müşteri memnuniyeti bende en önemlisidir. Hemen tezgah tarafına doğru geçeceğim.
Ve orada yemeklerimi hazırlamaya başlayacağım. Önce bir bakalım tuvaletimiz temiz mi? Tuvaletlerde temiz olması lazım yani, müşteri memnuniyeti. Ama boş verin, ben hemen hemen içeri gireceğim ve yemeklere başlayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle kapıyı kapatıyorum. Wow, ne kadar büyükmüş wow. Resmen var ya kocaman bir mutfak. İşte burada da bir ekmek varmış arkadaşlar. Acaba ekmeği şöyle sandviç isteyen bir müşteri mi oldu? Neden buraya bırakmışlar? Hemen o zaman sandviçlerini hazırlayalım. Aha, ekmeği tutamıyorum ya. İşte tuttum. <laughs> Çok güzel. Şimdi ekmeği hemen getiriyorum, getiriyorum, getiriyorum. Hop, buraya koymayacağım, buraya koymayacağım. Hayır, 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 hayır. İşte hemen tık buraya koydum. Merhaba. Yanına bir de peynir istemiştiniz galiba. Hemen peyniri, peyniri tutabilirsem peyniri. Peyniri tutamıyorum. Evet, peyniri tuttum. Şöyle geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bunu önce bir ısıtmamız lazım arkadaşlar. Isıtmadan olmaz. Burada bir fırın var mı acaba? Şöyle koyayım, ben bunu burada keserim. Sonra ona sandviç yaparım. Başka içecekler var. Ee, çikolatalı, muzlu, çilekli hepsinden var. Vanilyalı hepsinden var arkadaşlar. Limonlu bile var. Şöyle getiriyorum. Hop, vanilyalı istemiştiniz galiba. Ah, içecek nereye kayboldu ya? Hoppa, içecek uçtu, iyi mi? Neyse, ben şunu hemen şöyle hazırlıklı olayım. Pizza vardı bir dilim. Pizzanız da hazır. Çok güzel. Şimdi içeceklerimizi hazırlayalım. Bir adet limonata pizzanın yanına istemiştiniz galiba. İşte hemen hazırlıyorum. Bunu da buraya koydum. Çok güzel oldu. Harika oldu, harika. Şimdi bakalım başka neler var. Başka menüler var mı? Vay, hamburgerler buradaymış. Dolapta saklıyorlarmış. Ve burada çürümesin diye. Çok güzel, çok mantıklı. Hemen soğuk dolaptan, buzdolabından hemen hamburgeri aldık. Of be, kocaman. Bunu yiyecek kişi çok şanslı. Çok karnını acayip doyurur. İşte buyurun. Hamburgeriniz de hazır. Gerçekten çok iyi bir işletmeciyim ben ya. Harikayız arkadaşlar. Bakalım menüler tamam mı? Hmm, bakayım biraz eksiklerimiz var ama olsun. Gayet iyi gidiyoruz şu ana kadar. Hamburger bile hazırladık yani. Limonata, sandviç. Bakalım başka neler yapabiliriz. Hmm, bakayım burada ne var? Aa, patates varmış. Evet, hamburgerin yanında bir de patates yapmışlar. Tamam, onlardan da bir paket alayım. Patatesiniz geliyor. iki numaralı masa, hiç merak etmeyin. Pardon, bir numaralıydı. <laughs> İşte buyurun. Bir adet de galiba kekiniz vardı. Kekinizi de hemen şöyle hazırlıyorum. İşte burada. Harika oldu. Süper. Bakalım içecekler ne durumda? İçeceklerin hepsi dolu. Depolar dolu arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz şu an. Bakalım. Aa, arabasıyla gelen buraya geliyor değil mi? Buradan arabasından veriyoruz. O zaman benim buraya da bakmam lazım. Olamaz. Benim çalışanlarımın olması lazım. Ben te- hepsine tek başına yetemem. Hemen yardımcılar istemem lazım. Hmm, açayım kapıyı. Ama kimse yok ki burada ya. Of, niye arabasıyla kimse gelmiyor? Keşke gelseydi, içeri gider. Hazırlar buraya getirdim. Tamam, neyse. Hmm, içeceklerim de çok iyi durumda. Aa, burada kocaman bir dolap varmış. Hemen burada patatesi ayarlıyorum arkadaşlar. Şöyle patatesi tutuyorum. İşte tuttum.
Şöyle aldım. İçeri götürüyorum, getiriyorum, götürüyorum. Şöyle götürüyorum ve şuraya koydum arkadaşlar. İşte patatesler de hazır. Woohoo! Çok iyiyiz gerçekten. Harikayız ya. İçecekler ne durumdaydı? Vay, hepsi dolu. Çok iyi, süper. Biraz da arka bahçeye gidip dinlenelim. Ya bu beni acaba biri mi takip etti ya? Etraftan bir sesler duyuyorum sürekli. Kapılar çarpıyor arkadaşlar. Acaba buralarda mı? Hmm, bir yere mi saklandınız acaba? Şöyle arka bahçeye de bakayım. Şöyle çıkayım. Hadi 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 çıkmam lazım. Acaba burada kimse var mı? Evet arkadaşlar, Oyunza kanalına abone olmayan kaldıysa lütfen abone olmayı unutmasın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.